Evet arkadaşlar, bugün size altyazılı izlediğiniz filmleri nasıl çalıştıracağınızı göstereceğim. Altyazı. Evet, burada altyazı dosyamız var. Evet. Burada gördüğünüz gibi. Burada film var. Şimdi ilk önce filmi Media Player Classic'le açıyoruz. Sonra buradan Subtitles, burası kapalıysa buradan bunu alıp buraya koyuyoruz. Direkt üstüne ekliyoruz. Sonra buradan Subtitles'dan girip Options'a, buradan default style'ıyla yazı tipi, dili ve rengi. Rengini şöyle değiştiriyoruz. Buradan Primary'e gelip rengini seçip tamam diyoruz. Uygula. Sonra tamam. Bu kadar. Yani kolay bir şeydi.